Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Orospu çocuğu.
FETÖ'yle gidip bir Allah'ın kulu görüşemez. Çünkü öyle bir adam yok. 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 Tamam mı? 2014'te öldü. Hristiyan mezarlığına konuldu. Amerika'da. Tamam mı?
Orospu çocukları.
Bunlar Tayyip Erdoğanlar, Bahçeliler, bunlar katil ya, bunlar Sinan Ateş cinayeti. Bunlar için teferruat ya. Ufak bir teferruat. Ya onun gibi nicelerini öldürdüler 15 Temmuz'da. Diyecekler ki FETÖ'nün FETÖ. Lan FETÖ şerefsiz. Gelin bakalım gerçekten FETÖ mü yapmış bu darbeyi? Yoksa CIA'nin koordinasyonunda Tayyip Erdoğan beraber mi yapmış? Hep beraber gelin bir konuşalım lan canlı yayında. Var mı o göt Tayyip Erdoğan sende? Bahçeli sende o göt var mı lan?
Orospu çocuğu.
Ha? FETÖ'cü, FETÖ'cü, FETÖ'cü diyorlar Ahmet'e Mehmet'e. FETÖ'cülerin çoğu da bilmiyor.
Orospu çocukları.
Ben açık söylüyorum. Bak burada şey vardı. Çoğu tanır Zaman Gazetesi'nin bu eyaletteki sorumlularından bir tanesi Bülent vardı. Bülent Çelik. Dedim ki FETÖ kardeşim 2014'te öldü, tamam mı?
Orospu çocuğu.
Darbe olmadan öldü FETÖ. FETÖ yok.
Orospu çocukları.
FETÖ METÖ yok. Unutun kardeşim, 2014'te öldü de FETÖ. İşte bundan 3-4 sene önce dedim ki Bülent Çelik'e, Fethullah Gülen dedim 2014'te ölmüş dedim ya.
Orospu çocuğu.
Siz neden saklıyorsunuz bunu bizden? Yok öyle bir şey değil, yaşıyor falan. Madem yaşıyor dedim, o zaman ben dedim bana randevu alın, ben gidip Amerika'da görüşeceğim dedim.
Orospu çocuğu.
FETÖ'yle gidip bir Allah'ın kulu görüşemez. Çünkü öyle bir adam yok. Tamam mı? 2014'te öldü. Hristiyan mezarlığına konuldu. Amerika'da. Tamam mı?
Orospu çocuğu.
Böyle sanki bir ifade veriyormuş gibi falan filan. Adamın yüzüne FETÖ'nün şeyini geçiriyorlar. Levent Kırca'nın yaptığı gibi maske geçirtiyor. Sanki yaşıyormuş numarası yapıyorlar. Hayır, Fethullah Gülen 2014'te öldü kardeşim. Fethullah Gülen bilen yok, tamam mı? Bu darbe, FETÖ darbesi de yani 2015'teki, pardon 15 Temmuz 2016'daki bu darbe de önceden, yıllar önceden senaryosu yazıldı. Hatta 7 Haziran 2015 seçimlerindeki tekrar seçime gidilmesinin nedeni de bu darbenin yapılacak olmasıydı. CIA'nin talimatıyla oldu. Yani Bahçeli de CIA'nin köpeğidir kardeşim. Zaten senaryoya göre 15 Temmuz olmak zorundaydı. O yüzden hani 2014'te ölse de Fethullah Gülen dediler ki kardeşim bu darbe yapılacak, yaşıyormuş gibi yapın. Anlatabiliyor muyum? Olay bundan ibaret yani. Ve muhalefet de satılmış olduğu için bu işin üzerine gitmiyor.
Orospu çocukları.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk? Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?